Barbie!
Büyük gün geldi. Hazır.
Hazırlandın mı?
<laughs> Neredesin? Hadi çık, ne giydin?
Barbie?
Nerede?
Ya- yatakta.
Sen kimsin?
Aa, hoş geldiniz kızlar. Hiç kalkasım yok. N- nasıl yani? Bahsettiğim çocuk e, buluşacaktınız.
Büyük ihtimalle de şu anda seni bekliyordur. Ve sen hala yataktasın.
Ve sen hala yataktasın. Of! Hiçbir yere gidesim yok. Yataktan çıkmak istemiyorum. Televizyonda getirmiş buraya.
Kalk çabuk, kalk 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 kalk.
Of Ümit. Hiç kalkmak istemiyorum. Bırakır mısın beni? Kıyafet seçelim. Hmm, mm, Yok yok. Bu mu?
Aç bakayım şu alnını. Aa, ne bu kaşların bıyıklarının hali, sakallarına kadar çıkmış Barbie.
Ya Ümit ya, çıkmak istemiyorum yataktan. Kimse beni böyle görmeyecek nasılsa.
Söz verdin ve şu anda da çocuk büyük ihtimalle seni bekliyor olabilir. O yüzden sözünü yerine getireceksin. Ee, daya bakayım kafayı şöyle.
Oh.
Gel bakayım buraya. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Hayır. Au. Au. Oh. You. Oh. Ümit oh. Bu kıyafetlerin hepsini giydim Barbie. <gasps> Buraya bir şey saklamış. Evet evet. Bunlardan birini seçelim. Oh. Ay, oh, Ümit yeter. Oh.
Yetmez Barbie, yetmez. Hepsi bitene kadar bunlar alınacak.
Oh.
Sen kaç gündür uğramıyorsun kuaföre falan?
Oh, bilmiyorum ki ben uzun zamandır yataktayım. Oh.
Hmm.
Kıyafetinde bence şu iki takımı giyebilirsin.
Dur Barbie dur, kıpraşma.
Oh.
Dur dedim.
Ya. Oh. Yeter.
Evet.
Bitti mi?
Şimdilik. Şimdi sırada saç ve makyaj var.
Oo.
Oflama. Şu saçını açalım.
Au. Ay, ay.
Bakalım şunlara. Oo, önce bunu taramak lazım.
Ah! Ay Ümit yavaş.
Ee, günlerdir taramadan önce düşünecektin.
Oh! Oh! Çıkart şu taytını.
Evet, sen oradan altını değiştir, ben buradan saçını yapayım.
Oh. Kızlar ay. Oh!
Heh, şöyle şey yapalım, biraz düzelsin şu saçlar.
Ay. E, tamam bence bu kadar yeter.
Hayır Barbie, yetmez.
Uf.
Heh.
Ümit makyaj yapmadan Barbie'yi kısa süreliğine alıyorum. Üstünü giyecek.
Çabuk gelsin. Tamam, bekliyorum ben. <laughs> Barbie gel buraya. Gel buraya. Tamam, çok güzel. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Az kaldı. Hmm.
Uy, Ümit telefonum çalıyor.
Bir saniye. Ee, bir dakika. Nerede? Heh. Hah, bak arıyor işte. Barbie Hanım'ın sekreteri, buyurun. Ha evet evet, kendisi geliyor efendim. <laughs> Çok önemli bir acil bir işi çıktı da beklettiği için çok üzgün, özürlerini iletiyor. Evet.
Of, yeter, yeter Ümit.
Evet. Tamam tamam. Evet evet tamam. Hoşçakalın. Kulağımın içine giriyordu telefon.
Ne olmuş, ne olmuş?
Seni bekliyormuş Barbie. Bence bakayım. Gel bakayım buraya.
Uy, Ümit yeter.
Eh, tamamdır. İşte hazırsın.
Ee, görüşürüz o zaman.
Hadi Sevcan, destek destek.
Aa, hadi iyi eğlenceler.
Huh. Bitti.
Huh. Koştur koştur hazırladık.
Te- te- telefon, telefonu unuttu Barbie.
E, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya zaten birlikte olacaklar. Bekliyordur çocuk da.
Aa.
Wow! Şu gelene bak.
Merhaba.
Merhaba Barbie, çok güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim. Sen de çok şıksın.
Sinemaya gidelim mi?
E, olur.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bir de şunu deneyeyim. Ay, ah. Ay, ay, ay çıkmıyor. Aa, bu elbisenin içine girmem gerekiyor. Ah, oluyor mu bu bana ya? Ay. Ah. Kızlar! Oh, yetişin!
Eh, geldik Barbie.
Barbie, ne oldu?
Elbise. Hadi Sevcan. Eh, Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Bir daha.
Oluyor Barbie. <laughs> Ben bu elbisenin içine girebiliyordum. E, görünüşe göre artık giremiyorsun.
O görünüşe göre birileri dün hamur işini, tuzu ve suyu abartmış.
Ee, ama tatlı yemedim. Asitli içecek içmedim. Yani şekerli bir şey hiç yemedim.
Ee, Barbie, bu kilo, yani yağ olaraktan kilo değil. Ödem diye bir şey var. Vücudun su toplamış.
Su toplamış.
Evet.
Çok tuzlu yiyince bir de üstüne su.
<laughs> Ama ben şimdi halledeceğim. Gel bakayım buraya.
E, emin misin? Ümit, Ümit emin misin?
Harika olacak Barbie, hiç merak etme.
Barbie, evet hareket ediyoruz. Evet.
Aç kapa, aç kapa kolları. Kalori şeklinde o suları atacağız vücudumuzdan. Haydi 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 haydi.
Evet, evet, evet. Ay ben böyle çok hareket edemiyorum ki, robot gibi oldum.
Bacakları çalıştır, bacakları.
E, tamam. Oh, ay.
Hadi hadi, hızlı hızlı.
Oh.
Evet. Sağ, sol. Bana göre sağ, bana göre sol.
Barbie, bol bol su içiyorsun. Ee, ama zaten ödem toplamıştım su içmekten.
Ama gereğinden fazla tuz tükettiğin için su içtin. Bu vücudu hızlandırmak, bütün o suları dışarı atmak için su hızlandıracak ve yanında da tuzsuz yiyecek yiyeceksin. Mesela güzel tavuklu bir salata, aç bakalım ağzını. Yeşil yiyecekler, sebzeler. Hmm.
E, o zaman biraz daha su içeyim.
İç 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 iç. Metabolizma hızlansın, devam. Evet.
Devam. Devam.
Aferin Barbie. Çok iyi gidiyorsun.
Ay, ben de uzun zamandır egzersiz yapmıyormuşum.
otuz tane.
Bayağı yoruldum.
Oo, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Mekik gayet iyi gidiyor. Bravo Barbie.
Ay, ay. Barbie, bu kaçıncı tuvalete gidişin?
Ben altıdan sonrasını saymayı bıraktım artık. Ama bak işe yaradı.
E, evet.
Şunları çıkaralım.
Ay, gerçekten işe yaradı mı?
Şimdi tam göreceğiz. Bakalım buraya.
Hmm.
Hı hı. E, bacaklar incelmiş.
Şimdi bele bakalım. Evet. İşte ta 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 tam.
<gasps> İnanamıyorum.
Heh, tamam, kahve güzelce demlendi. Şimdi fincanlara dolduralım. Geliyorum kızlar.
Baksana Sevcan, çok güzel elbise değil mi? Harika gerçekten Barbie. Sana da çok yakışır.
Buyurun, kahveler geldi.
Ah, çok teşekkürler. Şöyle alayım. Barbie seninkini de şöyle aldım. Eline sağlık Ümit.
Afiyet olsun.
Ah. Hmm, çok güzel olmuş.
Hmm, ben de çok beğendim. Çok güzel demlemişim.
Baksana elbise güzel değil mi Barbie'nin gösterdiği?
Hangisi?
Şu kırmızı olan.
Aa, çok iyiymiş gerçekten.
Neyse kızlar, ee, size ne söyleyeceğim hazır kahve de içiyorken. Ee, Ümit, bu kahvenin telvelerini atmadın değil mi?
Yo, makineyi daha temizlemedim. Telveleri duruyor.
Neden sordun ki Barbie? Heh, iyi, şimdi kızlar bakın. Ee, o kahvenin telvelerini cildimize maske yapacağız. Cildimizi hem arındıracak, hem parlatacak, hem de peeling etkisi yaratacak.
Canlandıracak, arındıracak ve peeling etkisi mi yapacak? Ben bu söylediklerin için tam dört beş tane farklı ürün kullanıyorum Barbie. Bu kadar kolay mıydı bu?
E sen bunu nereden duydun?
Ee, dur dur dur. Ben telveleri alıp geliyorum hemen.
Sevcan hiç denk gelmedi mi? Sosyal medyada hep paylaşıyorlar.
Hem arındırıyor hem canlandırıyor hem de peeling etkisi. Daha ne olsun ki? Eh, şunu hemen alayım şuradan. <laughs> Bakayım. Oo, var var burada bayağı var. Hep bu kadar yeter umarım.
Ya internette ben de karşılaşıyorum ama hiç deneme gibi bir düşünceye sahip olmadım. Yani bilemedim açıkçası, yarar mı, zarar mı? Ya ne kaybedeceğiz? Deneyelim işte.
Getirdim işte. Tamam Barbie, şimdi biz bunu nasıl uyguluyoruz?
E, cildine süreceksin herhalde. Yani maske nasıl yapılır? Öyle yapılır. Şimdi tatlım bundan şöyle alıyorsun. Temiz cildine güzelce sürüyorsun.
Ee, tamam.
Her yerine sürmese miydim Barbie acaba?
Aa, niye baksana bayağı iyi geliyormuş. Arındırıcı, canlandırıcı, daha ne olsun ya.
Ee, şey...
Şöyle alayım ben bunu. Yedire yedire sürüyorduk değil mi? Şöyle.
Ümit önce bir denese miydin acaba, alerjik reaksiyon falan verir mi?
E, niye alerji olayım ki ya? Sonuçta içiyorum, hiçbir şey olmuyor. Sürünce mi bir şey olacak canım? Ee, şöyle şöyle.
Yani
Aa bak bak peeling etkisi de nasıl oluyor biliyor musun? Bu küçük küçük çekirdek parça parça ya, böyle onu böyle ovalarken onu var. Aa güzel ya, bayağı güzel. Aa şöyle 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 şöyle.
her yerine sürdü.
Aa. Heh, heh. Ay Barbie iyi ki akıl ettim bunu ya.
Aferin Ümit, çok güzel sürdün. Sevcan hadi sen de sür. Ee, içiyorum evet ama cildime sürmedim daha önceden. Ben bir önce elimde deneyeyim şöyle. Re- alerjik reaksiyon verebilir.
Üf, Sevcan ya, amma garanticisin ha. Ne olabilir ki? İçiyoruz hiçbir şey olmuyor da sürünce mi olacak ya?
Yani bilemiyoruz sonuçta. O yüzden bir şey olacaksa elimin üstüne olur, yüzüme olmamış olur.
Bak bu burnun üstünde böyle siyah noktalar falan çıkıyor ya, bak onlara da iyi gelecektir sonuçta. Çünkü peeling yaparken hep oraları yapıyorum yani. E, tamam Barbie, biz bunu peki ne, bekletecek miyiz böyle yoksa direkt yıkayalım mı?
Yani biraz bekleyelim.
Tamam Barbie. Ee, Barbie ya bu biraz hafif hafif böyle bir kaşınıyor gibi. Acaba yıkasak mı? Bayağı da bekledik.
Yani evet biraz fazla bekledik sanki. Yıkayalım. Yani e, yeterlidir herhalde. Hadi yıkayalım. Ay, iyi ki yüzüme sürmemişim. Elim kıpkırmızı oldu. Kızların yanına gideyim. Geldim, geldim. Sizde durumlar ne? Ee, şey, e, biraz kızardım ama çok az. Bu biraz kızarmış halimi.
Ee, şey ben büyük ihtimalle peeling etkisini almak için fazla bastırdım. O yüzden yani bu bence.
Ay, ben, bence onunla alakası yok. Bakın benim elime, ben hiç bastırmadım. Benim elim bile kıpkırmızı oldu.
Çok beklettik.
E, suratınız. Bence bu tamamen kahveyle alakalı. Ben demiştim size, sürdüğünüz bol bol yüzünüze.
Ama ne bileyim, Barbie söyledi bana.
Ya e bana da söyledi ama bak denemek lazım.
Şey...
Böyle her duyduğumuzu yapmamak lazım, uygulamamak lazım.
Aa, haklısın Sevcan. Sanırım haklısın. Önce vücudumuzun küçük bir yerinde deneyip ondan sonra karar vermemiz gerekiyordu. E Barbie şimdi umarım da iyi bir cilt doktoru tanıyorsundur. Bir an önce gidelim, yüzümüz daha da kötü olmadan.
E, bence de.
Ah, hoşça kalın.
Güle güle. Hadi Barbie kalk, tamam gidelim.
Tamam.
Sevcan haklı çıktı. Geliyorum.